Ne yapıyorsun harley Quen?
İyiyim Cansu, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Buyur evime geçelim.
Tamam, yani evim derken ikimizin evi.
Evet.
Hadi merdivenlerden çıkalım da çocuklara bakalım.
Çocuklar burada oturuyor.
Yatıyorlarmış. Ne güzel yatsınlar.
Gel biz de burada oturalım. Şu anlık henüz salonumuz yok ya.
Anladım canım, anladım.
Hadi oturalım.
Hı. Hadi. Ee, sen nasılsın?
Ee, daha iyiyim. Sen daha da nasılsın?
Ben de iyiyim işte, iş güç ne olsun.
Aynen ben de öyle. Çocukların canlı dersleri çok fazla.
Ay.
Özellikle de Derin'in.
Evet evet yani ben de biliyorum. Hani benim çocuğum yok. Ama ben de bu olayları biliyorum. Çünkü benim ee, te, benim ablam var. Onun da çocukları durmadan ders yapıyor. Yani biliyorum ben de.
Biliyorum canım, biliyorum.
Aynen, zaten arkadaşsınız.
Adları neydi ablanın kızlarının?
Onların birinin adı e, Melek, diğerinin adı da Leyla.
Ha, tamam, ne güzel isimleri varmış.
Evet. Dur bir bakayım.
Tamam.
Ben hemen bakıyorum. Çıkıt. Ay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay Aslı hemen gel gel.
Geldim. Ne yapıyorsun Cansu? İyiyim. Sen nasılsın Aslı? Bir anda dalmışım da özür dilerim. Önemli değil.
Otursana, neden ayakta dikiliyorsun?
Oturayım.
Umarım kızlar uyanmaz.
Yeğenlerime bakmaya gelmiştim ya, ben de öğretmenim yani.
Ha, aynen.
Onlara bir bakayım nasıl ders çalışıyorlar diye.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne ben çok kötü bir rüya gördüm.
Ne gördün?
Anne anlatmak istemiyorum misafirlerimizden dolayı, yoksa bana gülürler.
Gülmezler. Teyzenle ev misafirimiz var işte. Anlat hadi.
İyi tamam söyleyeyim. Annemin kucağına oturacağım.
Tamam otur bakalım canım. Derin.
Duyamadım. Hı. Şimdi ben sınıftaydım. Ve sınıfta bir tane kız bana dört göz diyordu.
<laughs>
Dedim bak. <laughs> Bunu
Anneciğim bu kötü bir rüya değil ki. Hem sen gözlük takmıyorsun ki dört göz olsun.
ama herkes bana dört göz diyordu.
Kızım sadece rüya o. Rüyalar gerçek değildir her zaman.
Tamam benim hala uykum var.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Kardeşine de bir bakabilir misin?
Tamam anneciğim.
Ablana değil, kardeşine.
Tamam.
Uyanmış, gözü açık, havaya bakıyor annem.
Baksın o zaman, boş ver sen onu. Sen yat hadi.
Tamam. Herkese iyi sabahlar çünkü gece olmadığı için.
Görüşürüz canım.
Çocuklar işte.
Aynen öyle, iş güç. Ay. Devrildim yanlışlıkla, bugün sakarlığım üstümde.
Ne, ne, ne.
Galiba kızım ağlıyor, bir bakayım ben.
Tabii tabii sen bak.
Anneciğim ne oldu? Senin bezini değiştireyim en iyisi. Hemen değiştireyim anneciğim bezini, şöyle birazcık kenara kay da düşme.
Ay nasıl koktu.
Ah, değiştirdim, hemen üstünü giydireyim.
Çok iyi oldu, tertemiz oldu.
Birazdan da banyo yapacak.
Ay ne güzel, şimdi mis gibi kokar, kokur.
Aynen, aynen öyle Aslı. Hemen giydireyim şöyle üstünü de üşümesin.
Kızların sesleri gelmiyor mu?
Hayır, ben duymadım.
Şey ben duydum da. Neyse.
Uyuyorlardı onlar ama. Şöyle hemen arkası.
Hmm.
Anne.
Anne biz uyandık da.
Kalk.
Defne yattı galiba değil mi?
Evet yattı anneciğim.
Tamam. Hmm. Harley Quinn ve Aslı teyzem gelmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ben zaten sizi görmüştüm de.
Ben yeni gördüm. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hmm.
Biz odamıza geçelim o zaman.
Hayır ya.
Geliyor musun Derin?
Ben artık büyüdüm. Artık ben büyük kızların yanında oturmak istiyorum. Sen gidersen git Deren. Deren abla o zaman sen...
Ama birazdan gel.
Ben beş dakika sonra gelirim.
Yarın gelme dersimiz var ya. Erken yatmamız lazım.
Tamam tamam ben gelirim abla. Ben de ablamın yanına gideyim. O yalnız ne yapar bensiz? Abla. Abla.
Efendim?
Şey Harley Quinn var ya.
Evet.
Ben ondan biraz korkmaya başladım.
Neden?
Çünkü onun bacakları bir siyah, bir kırmızı, saçları da bir mavi, bir kırmızı.
Benim peşimde. Neden korkuyorsun ki? O sadece bir manken abla olduğu için. O da öyle bir şekli var yani. Saçını boyatmış. Alt tarafı e, kırmızı ve siyah çorabı var.
Tamam ablacığım, sen benden büyük olduğun için senin sözünü dinleyip sana uymam lazım.
Tamam. Çocukların sesi geldi. Galiba Harley Quinn senden korkuyormuş Derin.
Ay niye korkuyorlar? Ben onlar